Ee söyledim işte. Ne istiyorsa anlattım. Ne oldu? Sus pus oldu. Sana diyorum sana. Ben yaptım diyorum. Ben yaptım. Şu an onun böyle olmasının sebebi benim. Duydun mu? Duydun mu? Anneme...
Annene cadı dedi. Sen de onu camdan attın. Anladım, yüz kez söyledin. İğrençsin sen ya. Gerçekten iğrençsin. Nasıl bir eğlence anlayışın var senin? Ya baban hikayeyi anlatmasa. Sekiz yaşındaymış daha. Yok o onu almış camdan atmış. Sekiz yaşındaymışsın be, sekiz. Annem çocuğu aldı camdan attı. Ben de gördüm. O günden sonra iflah olmadım. Pisliğin teki oldum desen inanırım. Ama sen sekiz yaşındaymışsın ve...
Ve... Ve bu beni masum bir melek mi yapar yani?
Hayır. Bu seni çocuk yapar.
Ben annemin çocuğuyum.
Gördün mü şimdi paranla satın alamadıklarını? Ben bu çocuğun bacaklarını satın alamıyorum Seher. Dolarlar, eurolar akıtsam. Ayaklarının altına sersem nafile. Ben o ayakları yere bastıramıyorum Seher Hanım. Bak. Bak şuna. Başına eğecek tek bir kusur. Bir tek günahı yok. Ama ben paramla bile dik tutamıyorum onun başını. Dünyanın parası be. Dünyanın parasını döktüm doktorlara. Döktüm de ne oldu? Yetmedi. Ben parayı bastırıp yeğenime sağlıklı bir beden alamıyorum. Gördün mü şimdi paramın yetmediklerini? Yetmiyor işte. Para emanetimin yüzünü güldüremiyor. Seher Hanım, yeğenimin yüzünü kızın güldürüyor.
Ben yedi kat el şu masuma bakınca ciğerimi bıraktım şuraya. Sen amcasın, emanetim diyorsun. İçinin nasıl yandığını kör olsam görürüm. Ama yanlış yoldasın Agah Bey. Senin yeğeninin şifası benim kızım değil. Olmaz o iş. Ben delirsem, kıysam kızıma, kızım kıymaz kendine. Hiç parayla, parasız, ricayla, minnetle, merhametle, acımayla sevda olur mu? Sevdasız evlilik olur mu hiç?
Bu ne?
Sevda diyorum, sevda. Hani böyle kalbin çarpıyor, aşık oluyorsun. Sevmek diye bir şey. Bildin mi?
Boş konuşuyorsun sen Şeniz Hanım. Sen hala hafife alıyorsun beni. Bundan sonra kralı gelse bana bir şey yapamaz. Ne o fingirdek ablama, ne de senin aba altından gösterdiğin sopaya bırakacak pabuç yok bende.
Dur.
Hadi. Hadi. Hadi sıkıyorsa durdur beni.
Dur.
Agah Bey!
Dur.
Bırak!
Nerede o herif? Nerede o herif? Nerede? Nerede o herif?
Kim nerede?
Çekil! O ruh hastası oğlun nerede? Nerede? Silah çekiyor. Yatalak kuzenine silah çekiyor. Silah! Konuş Şeniz. Konuş! Oğlunun haline bak da bir şey söyle. Elinde silah. Namlunun ucunda Nedim.
Yapmayın Agah Bey, yapmayın.
Gördün değil mi? Ha? Gördün oğlunun halini. Sonra da kendi kafasına sıkıyor. Beynini dağıtacak. İçinde kurşun olsa beynini dağıtacak manyak.
Böyle olmaz Agah Bey, böyle olmaz.
Çekil dedim sana. Duydun mu? Oğlumun dediklerini duydun mu? Annem haklı. İkimizden biri ölene kadar bitmeyecek. Nedim Bu? Ne demek bu Şeniz? Ne demek? Bana bunun ne demek olduğunu söyleyeceksin. Ne demek bu? İkimizden biri ölene kadar bitmeyecek. Ne demek bu? Ne bitmeyecek? Ne bitmeyecek Şeniz? Bitmeyecek olan ne Şeniz? Oğluna ne söylediysen bana da söyleyeceksin. Söyleyeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.